Kalkımıyla şeyle başkan hazır hale getirecek.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı bir dizi temaslarda bulunmak üzere Alanya'ya geldi. Başkan Yücel'in de eşlik ettiği Vali Yazıcı, esnaflar, oda başkanları ve Alanyaspor ile bir araya gelerek genel bilgi aldı.
Hemen burada normalde dört yatak olacaktı aslında. Biz aslında üst katları kullandık. Dördüncü yatak şuradaydı. Odaların içinde bir ferah alan olarak yani en azından bir alanları var.
Antalya Valisi Ersin Yazıcı, kent hakkında genel bilgi almak ve çeşitli temaslarda bulunmak üzere Alanya'ya günübirlik ziyaret gerçekleştirdi. Antalya İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan ve Antalya İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Yavuz Özfidan ile birlikte Alanya'ya gelen Vali Yazıcı'yı Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer ve Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel ve protokol üyeleri karşıladı. Vali Yazıcı, Alanya'da ilk olarak şehidimiz Murat Güney'in baba ocağını ziyaret edip ailesine Türk bayrağı tablo hediye etti.
Dışarıdan gelip seni kontamine etmeyelim.
Ha, evet. Şunu
Nasılsın? Hoş geldin.
oturmadan.
Hazır Sayın Valim.
Buradayız efendim.
Çekiyorum efendim.
Ardından Alanya Toptancı haline geçen Vali Yazıcı, esnaflarla bir araya geldi. Esnaflarla sohbet edip kent tarımı ve tarıma dayalı ticaret hakkında bilgi alan Vali Yazıcı, Alanya Hal Derneği Başkanı Adem Kaya ve Hal Müdürü Halit Parla Yüksel ile bir araya gelerek yeni hal projesini inceledi.
Ha, iyi öyle mi? Tamam.
Alanlarda bir dükkan bir tır çektiği zaman ikinci bir alt komşusu, üst komşusu kesinlikle kamyon giremiyor. Kesinlikle.
Hal ziyaretinin ardından Bakkallar ve Bayiler Odası, Alanya Ziraat Odası ve Alanya Esnaf ve Sanatkarlar Odası'nı ziyaret eden Vali Yazıcı, kentin ekonomik durumu başta olmak üzere çeşitli konularda bilgi aldı. Daha sonra Alanya Turistik İşletmeciler Derneği'ne geçen Vali Yazıcı, Altit Başkan Vekili Mehmet Dahaoğlu'ndan da turizme ilişkin son veriler hakkında bilgi edindi. Alanya'da öğrenci barınma sorununa neşter vuracak Alanya yerleşkesi içerisinde bulunan K Y K Öğrenci Yurdu projelerini de inceleyen Vali Ersin Yazıcı, projelere tam not verdi. Sayesinde Alanya'da öğrencilerin barınma sorununun kalmayacağını belirtip, yurtların Alanya'ya ve tüm eğitim öğretim camiasına hayırlı uğurlu olması temennisinde bulundu.
Karşıda hatta yapılmış var mı?
Şu halinde kullanalım. Sayın Valim, burada normalde dört yatak olacaktı aslında. Biz aslında üst katları kullandık. Dördüncü yatak şuradaydı. Odaların içinde bir ferah alan olarak yani en azından bir alanları var. Şuraya buzdolapları geliyor.
Kapalı spor salonumuz var, halı sahamız var. Ondan sonra tenis kortuyla, basketbol, voleybol sahası da yapacağız.
Sayın Valim, üniversitenin sosyal tesisleri de kongrenin on birine kadar girişimini üniversitenin sosyal alanları var. Orada da gençlik merkezi var.
Alanya'daki son ziyaretini Alanyaspor'a yapan Vali Ersin Yazıcı, Alanyaspor Başkanı Hasan Çavuşoğlu ve yönetimiyle bir araya geldi. Alanyasporlu yöneticileri ve futbolcuları Süper Lig'deki başarılı sonuçlarından dolayı tebrik eden Vali Yazıcı, Alanyaspor'un bu sezon sonunda Avrupa Kupalarına gitmesi yönündeki temennilerini iletti. Spor'a gerçekleştirdiği ziyaretin ardından kentten ayrıldı.